Sky Panorama'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Aydın Cingöz'le beraber haftanın gündemini, sıcak gelişmeleri değerlendireceğiz. Aydın abi hoş geldin.
Ne gündem var ama değil mi? Ne gündem var ama değil mi?
Çok yoğun bir gündem bizleri bekliyor.
Bize bu lazım ya.
Evet.
Bize bu lazım.
Tam da istediğimiz aslında. İlk başta Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye geldi abi.
Evet.
O gündemle başlayalım. Kerem'in açıklaması çok sosyal medyada yankı uyandırdı.
Başlayalım.
Neler düşünüyorsun?
Şimdi olayın birkaç yönü var. Birincisi Kerem Aktürkoğlu geldiğinde yaptığı açıklamayla ortalık yıkıldı. Yani Türkiye'nin en şerefli kulübüne geldim, en büyük camiasına geldim diye. Kerem Aktürkoğlu önemli bir sporcu. Milli takımın önemli değerlerinden bir tanesi. Kendini her yerde kanıtlamış bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı bana göre en önemli iki transferden bir tanesi. Bir kim dersen henüz karar veremem ama Kerem'in çok ciddi fark yaratacağı çok açık. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun bu süreci yönetme biçiminde şöyle sıkıntılar var. Abi bak, buraya geliyorsan eğer, Türkiye'ye tekrar dönüyorsan sonuç itibariyle sen Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu olarak biliniyordun. Geldiğinde en şerefli ifadesini kullanıyorsan sana bir hop derler, dur derler. Bu iş olmaz derler. Yani burada seçilen kelimeler önemlidir. Muhtemelen Kerem Aktürkoğlu geçmişte yaptığı hatayı biraz örtmek için bunu yapıyor. Neydi o hata? İşte Galatasaray'a şampiyonluk kutlamaları sırasında Fenerbahçe'ye ettiği küfürden ötürü. Okan Buruk da biliyorsun böyle bir küfür etmişti. Şimdi o gün o küfrü ederken Fenerbahçeliler tepki gösteriyor, Galatasaraylılarsa sesini çıkarmıyordu. Maalesef işin geldiği nokta burası. Yani küfre evet diyecek halimiz yok. Ama Kerem Aktürkoğlu gelip bu lafı söyleyince doğal olarak Kerem'e de şunlar söylenir. Kardeşim sen o zaman başkasına şerefsiz diyorsun. Ya da en onurlu, yani biz çok onurluyuz, onlar az onursuz. Ben o zaman şunu yapardım, yaparım. Yani madem böyleyse eğer, işin geldiği nokta Galatasaray tarafından sana bu eleştiriler gelir. Madem böyle mi diyorsun? Ali Koç o zaman çağırsın. Ya Kerem sen bu Galatasaray'da 2 sene üst üste şampiyonluk yaşadın. Bu şampiyonluklar nasıl oldu? Çık anlat da senin itirafların diye yayınlayalım derler adama. Kerem Aktürkoğlu yine söylüyorum çok değerli bir sporcu ve ben başından beri de Fenerbahçe için çok önemli bir adım olduğunu, parası eleştirilirken de Kerem Aktürkoğlu konusunda yapılan bu eleştirilerin yanlış olduğunu, Kerem seviyesinde bir oyuncu almaya çalışsan o paraları vererek getirmek zorunda olduğunu, hatta üstünü vererek getirmek zorunda olduğunu defalarca konuştuk ve bunu da Benfica maçıyla birlikte kanıtlamış bir adam mıdır? Evet, yani orada da tekrar kanıtladı. Galatasaray ucuza yollamıştır diye de defalarca üzerinde durduk. Ama dakika bir gol bir yaptığın zaman sana da bu karşı taraftan, yani Galatasaray'dan bu eleştiriler gelecektir. Diğer yandan Kerem Aktürkoğlu konusunda şöyle, belli ki Kerem Aktürkoğlu ile ilgili hep şu söyleniyordu. Özellikle duygusal durumunu bazen kontrol etmekte zorluk yaşayan bir insan. Bu da insan halidir, normaldir. Yani herkesten Kendin gibi olmasını bekleyemezsin. O farklı bir yaratılışa sahiptir. Dolayısıyla bunları kontrol etmek o profesyonelliğin gereklerinden biridir. Muhtemelen doldu, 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 doldu. Bir hafta 10 gün ya da 20 gündür. Çünkü Galatasaray tarafından kendisine yönelik çok sayıda eleştiri gitti. Sert ifadeler kullanıldı. Hatta karakteri de dahil olmak üzere çok şey konuşuldu. Doldu, doldu, doldu. Vay siz böyle söylüyorsunuz, ben de böyle. Ya arkadaş, daha sen dün o ettiğin küfür üzerinden bugün yargılanıyorsun. Bu laflar üzerinden artık yargılanma. Yani bu işleri öğrenmek zorundasınız. Konu sporculuğuyla ilgili değil ama Kerem Aktürkoğlu'nun gelir gelmez yaptığı bu işin kendisine bir faydası olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Diğer yandan Kerem'le ilgili eleştirilerde, yani karakter eleştirilerinde de şöyle bir bence problem var. Özellikle gittikten sonra bu ve buna benzer yaklaşımların bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Kerem Galatasaray'da o şampiyonluklara koşarken iyi adamdı. Sonrasında ayrılık, işte şöyle ayrıldı, hocasıyla şöyle kavga etti vesaire. Şimdi 50 tane şey söyleniyor. O gün söylenseydi o zaman. O gün bunlar yapılsaydı o zaman. O gün ders hale getirilseydi. Dolayısıyla geldiğimiz nokta itibariyle Fenerbahçe iyi bir transfer yapmıştır. Keremse bu süreci söylemleriyle kendi aleyhine çevirmiştir. Çünkü yarın öbür gün bunu kullanırlar. Kullanmaya da bir şekilde devam ederler. Bir polemik konusu olarak devam edecektir. Bu arada bir başka bir şey daha söyleyeyim. Yani orada bir problemlerden bir tanesi de şu. Emre, sen geçmişini silebilir misin kardeşim? Ben şimdi Radyo Spor'da çalıştım. Ben işte futbolda çalıştım. Orada çalıştım. Burada çalıştım. Ben geçmişimi silemem. Bu arada hani kötü olduğu için söylemiyorum yani. Rakip kurumlarda da şimdi çalışıyorum. Geçmişini kardeşim silebilir misin? Ne gerek var bunları yapıyorsun? Niye? Mahalle baskısı. Mahalle baskısı. Boş boş işler. Yapman gereken şey Galatasaray'daki Kerem'i Fenerbahçe'de göstermek. Benfica'daki Kerem'i göstermek. Milli takımdaki Kerem'i göstermek. Sen bunu yaptığın sürece senin geçmişinle ilgili, fotoğraflarınla ilgili kimsenin derdi olmaz. Sen onları siliyorsan yarın başka bir şey de silersin. Ne gerek var ya böyle şeylere? Ne gerek var? Ya bir de böyle değerli bir oyuncuyu anlıyorum. Yani çok büyük bir transfer. Bütün Türkiye seni konuşuyor. Ve gelir gelmez dakika bir gol bir oluyor. Bu adamın özellikle yönetimi konusunda da Kerem'i daha sakinleştirmek, daha doğru mesaj verecek şekilde yürütmek lazımdı. Böyle bir gündemin içerisinde kendisini buldu. Artı mı olur, eksi mi olur bunu göreceğiz ama ben Kerem'in günün sonunda Fenerbahçe'ye büyük katkı vereceğine inananlardanım.
Abi Galatasaray tarafında da tabii sen ekle abi.
Yo, sen söyle. Bu izin verilmesi meselesine geleceksin galiba.
Tam da onu diyecektim. Aslında izin verildikten sonra Kerem'in bu açıklamayı yapmasını çok eleştiriyor Galatasaray tarafı. Bununla ilgili de bir görüşlerini alayım.
Haklı. Şöyle haklı. Şimdi burada da aslında Galatasaray yönetimini de, tamam mı, ateşe attın sen Kerem Aktürkoğlu olarak. Zaten Galatasaray'da vay siz bu Kerem'e niye izin verdiniz diye Tepki var mı? Var.
Bayağı bir fazla var.
Ama kardeşim bu adam da milli takımın oyuncusu ya. Yani aynı zamanda milli takımın oyuncusunu Avrupa'da oynatmamaya, yani Fenerbahçe maçlarında oynatmayalım. Niye? Sen Fenerbahçe ile dalga geçmiyor musun? 11 yıldır şampiyon olamıyorsun. Öylesin, kötü transfer yapıyorsun. Galatasaray sana 10 yıl fark koydu demiyor musun? Diyor musun, demiyor musun? Diyorsun. Doğru mu? Doğru. Tamam, Fenerbahçe'de gitti Kerem aldı. Bırakın abi. Uğraşmayın. Oynasın, başarılı olmaya çalışsın. Madem bu kadar Fenerbahçe ile arandaki fark bu kadar açıldı diyorsan buralarda da çok uğraşma derim. Derim. Diğer yandan şimdi Galatasaray'da bir çıktı Eray Yazgan. Sanki 12 Eylül darbesini okur gibi, muhtıra verir gibi sakin sakin öyle oldu böyle oldu. Fenerbahçe'nin orada bir kusuru var. Bir kusuru var Fenerbahçe'nin. Yani o işleri iyice yürütürsün. Doğru zamanda doğru planlama. Galatasaray'ın eline de koz vermezsin. Verirse de sana karşı bunları böyle kullanır. Yani Galatasaray diyor ki ben sana iyilik yapıyorum ama sen de böylesin. Yani şimdi Galatasaray iyilik mi yaptı, kötülük mü yaptı anlamadım. 50 tane de laf söyledi. Bu laflar olur. Yarın da söylemeye devam ederler bu lafları birbirlerine. Çünkü sen ona söylüyorsun, o da sana söylüyor. Tamam mı kardeşim? Ama Galatasaray burada günün sonunda bu konuda taraftar tepki gösterse de Galatasaray tarafı doğru yapmıştır abi. Galatasaray yönetimi bu işe takılmamıştır. Kerem'e demiştir ki bizim eski bir sporcumuzdur. Bize hizmet vermiştir. Adamın hakkını, hukukunu korumak yeri geldiğinde bize de düşer. Biz de bu işi yapalım. Ama sen Kerem kalkıp ne yapıyorsun? Gelir gelmez şerefli muhabbeti yapıyorsun. Ne diyeceksin şimdi? Adam da sana der ki bunu söyleyen adama bu izni vermeseydin eğer Avrupa'da oynayamayacaktı. O zaman kalkıp Kerem bu lafı etse hadi derdin ki ulan herif belki de oradan bilmem ne bir... Hani kabul etmem de yine de. Yine de bir anlamı olur. Çünkü bak bu kelimeler güçlü kelimelerdir. Yani düşmanlık, onursuz, şerefli, karaktersiz, kişiliksiz. Bak bunlar güçlü kelimelerdir. Öyle alelade konuşulmaz. Söylediğin şeyi kulağın duyacak. Otobüsün üstündeyken söylediğin şeyi kulağın duyacak. Gaza gelip bunları yapmayacaksın. İşine gelince profesyonel, işine gelmeyince o an öyle oldu. Olmaz. Ve bu insanlar baskıyla yaşamayı bilen insanlar. Yani 50 bin insanın önüne çıkıyorlar. Ne demek biliyor musun o 50 bin insanın önüne çıkmak? Nabız 140 iken doğru karar vermeye çalışıyorsun ve o yüzden zaten bu paraları sana ödüyorlar. İşi baştan sona. Finalde Kerem Aktürkoğlu bu laflarıyla kendine çevirdi. Aynı zamanda Galatasaray yönetimini de bir hayli ateşe attı. Her seferinde şimdi Dursun <laughs> Özbek'e bunu söyleyecekler. Bu adam bize bunu söyledi. Sen kalktın buna izin verdin diye Dursun Özbek üzülmüştür. Onu söyleyeyim. Haklı da yani üzülmekte haklı da, onu da söyleyeyim. Ama o zaman tekrar söylüyorum. Bu durumda şöyle bir durum var. Madem böyle bir ifade kullanıyorsun Kerem, tamam? Bütün süreçleri doğru okumaya çalışmamız gerekiyor kardeşim.
Madem böyle bir şey söylüyorsun, o zaman çık, bir şey varsa ona itiraf et. Bir şey varsa itiraf et. Ben olsam Galatasaray'a böyle bir çağrı yaparım Kerem Aktürkoğlu'na. Varsa bir şey itiraf et hadi derim.
Abi Kerem Aktürkoğlu konusunu kapatıp Fenerbahçe'nin diğer transferlerine geçmek istiyorum. Aslında Fenerbahçe transferde Mourinho sonrası gaza bastı.
Aynen.
Sen de Sky Panorama programında aslında Asensio'nun neden Fenerbahçe'ye gelmediğini açıklamıştın.
Ya açıklamışım demeyeyim. Ben şey değilim. Yani Fenerbahçe'nin yöneticisi falan değilim. Yetkilisi değilim. Ama Asensio konusunda olay şuydu. Feyenoord maçları zamanında olabilir. Yani bu yeni bir bilgi değildi. Asensio'da son durum nedir diye sorduğumda Fenerbahçe'nin yöneticileri bana şunu söylediler. Dediler ki Mourinho gerek var mı yok mu düşünme aşamasında. Karar vermedi. Yani biz alalım mı almayalım mı? Burada karar vermiyor. Belki sonrasında karar verdi alınmasın diye bilemiyorum. Ama Mourinho'nun gitmesi sonrası Fenerbahçe'nin hızlıca bu operasyonu yapmasının tek bir anlamı var. O bilgiyi, verilen bilginin doğruluğunu da ispatlamış oluyor. Mourinho gitti, Fenerbahçe Asensio'yu getirdi. Mourinho çünkü kararsızdı. Alalım mı, almayalım mı? Gerek var mı, yok mu? Fenerbahçe yönetimi gerek olduğunu düşünüyor ve alıyor. Şimdi burada bir de şöyle bir durum var tabii. Fenerbahçe iyi takım da kurdu, iyi oyuncular da getiriyor. Asensio konusunda da süreç bence böyle oldu. Mourinho'nun kararsızlığı, Mourinho'nun devri bitince Fenerbahçe açısından da bitti ve Fenerbahçe tak diye oyuncu getirdi. Çünkü zaten oyuncu hazırdı. Fenerbahçe bu oyuncuyu alma konusunda hazırdı. Sadece Mourinho'nun kararını bekliyordu ama burada şu eleştirilir tabii. Ya Fenerbahçe açısından kardeşim ya bu süreçleri daha hızlı Fenerbahçe yönetebilirdi. Tamam mı? Mourinho ne istiyorsa elinden geleni yapmaya çalıştı. Orada da belli başlı Şampiyonlar Ligi'nden eleniyorsan demek ki hata yapmışsındır Mourinho'ya bu kadar da güvenerek. Fenerbahçe şimdi tak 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 oyuncuları getiriyor. Güzel. Önemli transferleri yapıyor. Ama Şampiyonlar Ligi'nde şu Benfica'ya karşı kaybettin. Kazanabilirdin de, yapabilirdin de. Bütün motivasyonun en azından öncelikli olarak burayı geçmek olmalıydı diye düşünüyorum. Fenerbahçe hamlelerini yapıyor, yapmaya devam edecek. Ama Ali Koç döneminin temel problemlerinden bir tanesi tabii şu oldu hep. Kararlar ya geç ya da erken ya da doğru zamanda değil. Neyse adına ne dersen de böyle bir durum oldu. Ama Asensio meselesi edindiğim bilgiler çerçevesinde benim kafama oturuyor. Mourinho gitti, Fenerbahçe oyuncuyu getirdi. Çünkü Mourinho oyuncu konusunda net değildi.
Bir diğer abi transferde aslında rekabet, ezeli rekabet sadece sahada değil transferde de oldukça karşımıza çıkıyor.
Olur zaten.
Ederson konusu da flash bir şekilde gündeme oturdu. Fenerbahçe kadrosuna katıyor. Onunla ilgili de abi senden görüşlerini alayım.
Şimdi Ederson konusunda Fenerbahçe'den birisi bana 10 gün oldu ya da bir hafta oldu. Dedi ki Galatasaray işi bitirmiş, eli kulağında, birkaç güne açıklanır. Sonra Galatasaray'a neden olmadı onu da sordum çünkü edindiğim bilgileri aktaracağım. Bir yıllık kontratı varmış Ederson'un Manchester City'de ve Manchester City 20 milyon euro bonservisini istemiş. Şimdi bir yıl kontratı kalan bir oyuncuya kimse gidip de 20 milyon euro vermez. 20 ister, %50 indirimle alırsın. Bu işler böyledir. Öyle söyleniyor zaten yani piyasa böyle döner diye.
Yani adam 10 verin demiyor, 20 diyor. Çünkü 10'u almak istiyor. 10 dese 5'e falan bitirmeye çalışırsın. Galatasaray 20'ye karşılık 7'yi öneriyor. Biz ise 7 milyon euro verelim diyor. Pazarlıklar falan derken Galatasaray 13 milyon euroya kadar getiriyor. Manchester City diyor ki en son diyor biz 13 ya da 12. Şimdi orada ya 1 milyon euro. Yani ya 13 ya 12 onu söyleyeyim. Sonrasında oyuncuyla da Galatasaray 8 milyon euro yıllık parayı anlaşıyor. Oyuncu tamam diyor. Ama Dursun Özbek biraz daha bekleyelim. Yani transferin sonu da geliyor. Elimizdeki işte bir günün bize bir faydası olabilir. Bu parayı vermeyelim, biraz daha bekleyelim diyerek bu süreci yönetmeye çalışıyor. O arada zaten daha önce de Fenerbahçe haberleri çıkmıştı biliyorsun. Fenerbahçe devreye giriyor. Belki de bu program yayına girdiğinde, abi şimdi sahnede de şöyle olmuştu biliyorsun. Galatasaray oyuncuyla görüşmüş. Galatasaray tarafı Fenerbahçe aldığı noktasındaydı. Son dakika Galatasaray bu işi çevirdi ve Sané'yi getirdi. Belki de bu program yayına girdiğinde de böyle bir sürpriz olur. Ben olanı anlatıyorum. Dursun Özbek bekleyelim biraz diyor bu iş için. O arada Fenerbahçe devreye giriyor. 13 artı 2 milyon euro Manchester City. Yani 13 milyon euro bonservis, 2 milyon euro da işte çeşitli bonuslar. Oyuncuyla da Galatasaray tarafı 15 falan diyor da, yani 15 milyon euroya anlaştı falan diyor da. Bendeki bilgi de 10 milyon euro. Yani oyuncuya da yıllık 10 milyon euro verilerek Fenerbahçe bu Ederson transferini bu şekilde yönetti. Orada tabii Galatasaray'a geleceğiz ama kaleci konusuna. Çünkü senin itirazların vardı yayından önce. Aynı şekilde itiraz etmeni istiyorum. Söylemeni istiyorum. Konuşacağız çünkü. Dilersen oradan devam edelim. Yani Dursun Özbek'e kızıyorlar ya. İstersen oradan gidelim. Yani süreç böyle. Dursun Özbek daha ucuza bitirmeye çalışıyor. Devam edelim.
Ama aslında sen de kaleciye, hazır biz de kaleciye değinmişken Muslera'nın gideceği aslında Mart, hatta daha da öncesinde Dinamo Kiev maçından sonra aslında biraz belli oldu.
Evet. Doğru. Belliydi, belliydi. Hatta şey dediler, biz Dursun Özbek ne zaman söyledi bunu bir basın toplantısında geçenlerde, ya Dursun Özbek söyledi galiba, bir yönetici daha söyledi. Biz dedi Muslera'ya gitmeye karar verdiğinde lig devam ederken tekrar bir toplantı yaptık. Yani bir yıl daha bizde kal diye. Hatırladın mı onu? Ama Muslera bunu hayır ailem var ben bir plan yaptım diyerek reddediyor. Yani Muslera'nın gideceği açık ve netti Galatasaray'da ki burada eleştiri şudur. Galatasaray'ın 14 yılına damga vurmuş bir adam. 14 yıl boyunca Galatasaray kalesini korumuş. Çok sayıda kupa kazanmış. Takımın önemli kimliklerinden bir tanesi gidiyor. Onun boşluğunu doldurman gerekir. Çünkü artık sende böyle bir gelenek oluşmuş ve son dakikaya bırakıyorsun. Eleştirirler.
Abi aslında 14 yıldır Galatasaray'ın hiç yaşamadığı bir problemi yaşıyor şu anda. Kaleci problemi.
Evet.
14 yıldır böyle bir problemle baş başa kalmamıştı. Benim de seninle yayın öncesinde konuşmuştuk zaten. Bu kadar potansiyelli bir kadron varken aslında kaleci transferi veya da diğer transferleri bu kadar gece bırakmak doğru mu abi sence Galatasaray adına?
Güzel. İkisinde Avrupa'ya listeler veriliyor. Doğal olarak Galatasaray'ın ihtiyaçları var. Birinci ihtiyaç ne? Kaleci ihtiyacı. Şimdi tabii ki doğru değil ama hayatında gerçekleri var. Demek ki Galatasaray'ın bu işleri hızlıca çözecek parası yeterli kadar yok. Doğru mu? Ben öyle düşünüyorum. Bugün buradan eleştirebilir misin? Eleştiremezsin. Şimdi kardeşim sen Osimhen 75 aldı mı Galatasaray?
Aldı.
Alkışladınız mı Galatasaraylı olarak?
Alkışlandı.
75'i verin dedim mi? 75-75'te bitmiyor biliyorsun. Bir de onun KDV'si var. Yani Galatasaray büyük bir yatırım yaptı. Galatasaray en önemli kurşununu harcadı mı? Harcadı. Ve dolayısıyla kaynak bulmak da kolay değil. Yani bahsettiğimiz para 75 milyon euro. Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkmak için Galatasaray Başkanı geldiğinden beri sürekli bu propagandayı yapıyor. Ben Bankalar Birliği'nden çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım diye. Galatasaray Bankalar Birliği'nden 50 milyon dolar ödeyerek çıktı. Yani <clears throat> Dursun Özbek'in 3 yıldır yapmak istediği şey. 50 milyon doları ödeyebilmek için Galatasaray 50 tane şey yaptı. Şimdi sen 75 milyon euro verdin. Eleştiri şu olur. 75 milyon euroyu verdin, Osimhen'e aldın. Türk futbol tarihinin en pahalı transferini yaptın. Senin önceliğin, az önce sana katılıyorum, Muslera'dan sonra hemen orayı kapatmandı. Bu işi bu kadar uzun tutarsan, son dakikaya getirirsen, son dakika hayatta her şey lehine olmaz. Aleyhine de olur. Gidip Singo'ya 30 vereceğine orada daha çözüm bulabiliyorsun. Önce kaleciyi hallederdin ve devamında sen bu süreçleri yürütebilirdin. Ama bugün Dursun Özbek'e de vay sen başarısızsın, vay yapamadın kaleci konusunda demek de haksızlık. Sen Osimhen'i al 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 diye baskı yaptın. Yani baskı yaptın derken istedin. Adam da o parayı kaynağı yarattı. Kefalet verdi. Oyuncuyu aldı mı kardeşim? Aldı. Bugün o sıcak parayı, o sıcak kaynağı bulma konusunda zorluk çekiyorsa eğer ve Dursun Özbek Ederson'da olduğu gibi ya biz bekleyelim de buradan 1-2 milyon daha kırabiliriz diye bekliyorsa mutlaka kendi tarafında haklı tarafı da vardır. Ama günün sonunda tabloya bakılır. Başkan sen yapacaksın derler. Yani bu iş böyle olur. Ama Galatasaray geç kalmıştır kaleci konusunda. Burada kritik olan konu Galatasaray'a kimin geleceği. Şimdi birçok isim yazılıyor. Şimdi transferde de şöyle son gün diyelim. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne liste vereceksin ya. Yani orası çok kritik. Bu video yayına girdiğinde Galatasaray kaleci işini de bitirmiş olabilir. Ben zaten bitireceğini de düşünüyorum. Çünkü ayın ikisi son gün. Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin ve listeyi vereceksin. Eğer Galatasaray burada kaleciyi bildiremezse büyük sorun olur. Ciddi sorun olur Galatasaray'da ve Şampiyonlar Ligi'nde işler kötü giderse Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu'yu keza aynı şekilde çok saldırırlar. Onlar da farkındalar. Sen bu kadar büyük hedef koyuyorsan en önemli noktalardan bir tanesi garanti etmeye çalışman gerekir. Şimdi burada ne olacak? Galatasaray kimi getirir? Benim birinci adayım Uğurcan Çakır. Onu söyleyeyim. Uğurcan Çakır konusu uzun süredir gündemde. Fenerbahçe'nin de gündemindeydi. Galatasaray'ın da gündemindeydi.
Galatasaray'ın gündeminde oluşu Fenerbahçe'den daha eski. Yani birkaç yıldır biliyorsun bu konu konuşuluyor. Galatasaray istiyor, istiyor, istiyor diye. Uğurcan olmayabilirdi. Bu ayrı mesele ama benim bildiğim pazar günü Dursun Özbek'le Ertuğrul Doğan görüşüyorlar. Bu görüşmenin temelinde de Uğurcan Çakır olduğunu düşünüyorum. Zaten Galatasaray'ın kaleci transferi konusunda Dursun Özbek Uğurcan Çakırcı'ydı. Abdullah Kavukçu Ederson'cuydu. Ederson şimdi Fenerbahçe'ye gidiyor. Yine söylüyorum, bir gün öncesinden çekiyoruz. Transferdir, her şey olabilir. Ama Uğurcan konusunda böyle sıcak bir gelişme olabilir. Trabzonspor'un da şimdi oyuncuyu satmakla ilgili niyeti var ama işte kamuoyu baskısı vesaire. Fenerbahçe olmayınca onu daha rahat idare edebilir. O da başka bir tartışma. Günü gelince aynı zamanda onu da konuşuruz. Çünkü şundan ötürü yani burada Fenerbahçe'ye oyuncu vermeme üzerine bir motivasyon var şeyde, Trabzon'da. Ama Trabzon'dan Galatasaray'a gelenler Galatasaray'ın hep şampiyonluklarında var oldular. Trabzon'dan Galatasaray'a gelenler ciddi iş yaptılar. Fenerbahçe'ye gelenler iş yapamadılar. En son Gökhan Ünal'dı yanılmıyorsam. Ondan sonra bir de Mehmet Ekici gelmişti. Gökhan'ın adı hikayesi de çok enteresandır. Fenerbahçe'nin oyuncusu Burak Yılmaz. Eskişehirspor'a kiralanmış. O zamanlarda da ben sık sık görüşürdüm Burak Yılmaz'la. Yani bağlantı yapardık. Eskişehir'de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fenerbahçe gitti. Gökhan Ünal'ı aldı. Burak Yılmaz'ı Trabzon'a verdi. Gökhan Ünal'ı Fenerbahçe'ye getirdi. Gökhan hiçbir şey veremedi. Burak Yılmaz oradan aldı. Türkiye'nin en önemli golcüsü oldu. Böyle trajik bir durum da söz konusu. Nerede kalmış? Uğurcan Çakır'da kalmış. Bu iş olabilir. Yani Galatasaray'ın orada bir şey var. Baskısı var. Almaya çalışıyor. Son dakika bu iş bu şekilde de olabilir. Bunu da göreceğiz. Ama Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi listesine mutlaka bir kaleci yazdıracaktır. Bir eksik bıraktığım nokta var, Hakan Çalhanoğlu. Adam gelmek istiyor Galatasaray'a, onu söyleyeyim. Galatasaray bu iki gün içerisinde işte iki gün diyorum çünkü pazartesi çekiyoruz. Böyle bir paket yaparsa kimse şaşırmasın. Adam gelmek istiyor Galatasaray'a. Ama şu da var. Şimdi gelirse eğer Galatasaray alırsa dün Fenerbahçe ile flörtteydi diye Hakan'a demediklerini bırakanlar bakalım şimdi ne diyecekler.
Ben sosyal medyaya biraz baktım da <laughs> tepkinin düştüğünü gördüm açıkçası. <laughs> Evet abi, Beşiktaş'a da geçelim. Sergen Yalçın
Ama bak bunlar güzel şeyler. Tamam mı?
tatlı rekabetler.
Yani büyük bir heyecan, güzel. O sen aldın, öyle oldu, böyle oldu. Önemli olan işlerin sahada düzgün gitmesi. İkinci bir Emre Belözoğlu meselesidir. Kerem Aktürkoğlu olayı. Ve biz her derbide bunun hikayesi olacak abi. Bu çok güzel bir şey aynı zamanda, hikaye. Çok güzel bir tartışma. Aynı zamanda oraya da vurgu yapmak lazım.
Biz Kerem Aktürkoğlu ile ilgili tüm yorumcularımızı katarak Sky Objective programı çekmiştik abi hatırlarsan. Orada da sormuştuk. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe Galatasaray arasında giden transferlerde en sansasyonel olan mıdır diye. O dönemde kimse evet cevabını vermemişti ama şu sıra sanki orada bir yükselme var.
yaklaştı Kerem sanki.
Var ama oyuncu olarak Emre'nin gelişi bence bir numaradır. Ben aynı noktadayım. Kerem'i ikiye koyar mıyım? Ha, geçmiştekiler tabii Tanju'yu da koyuyorlar. Ben çocuğum, hatırlamıyorum o günleri pek ama Avrupa Gol Kralı, Galatasaray'ın en önemli simgelerinden bir tanesi. Tabii ki yani şöyle diyelim, Tanju, Emre Belözoğlu, Kerem Aktürkoğlu gibi bir sıralama yapılabilir. Ama benim için sorarsan Emre Belözoğlu derim ben.
Bir numara diyorsun. Son olarak da Beşiktaş'ta Sergen Yalçın dönemi başladı ama Alanyaspor deplasmanında mağlubiyetle başladı.
Hayırlı olsun. Kötü başladı. Beşiktaş çok heyecanlı bir camia. İddialı işler yapmaya çalışıyorlar. Herkes gibi. Bu çok normal. Ama burada şöyle bir problem var. En büyük hata başkanındır. Yani bu adama da aylarca dayandın. Ya bütün bu oyuncuları alıyorsun. Beşiktaş'ın oynadığı top ortada. En son konferans ligine falan da veda ettin. Tam bir rezalet, onu söyleyeyim. Tam bir rezalet. Bu kadar para harcıyorsun. Ve bu arada Beşiktaş için de şöyle. Beşiktaş neredeyse bu sene hani en önemli varlıklarından bir tanesini. Çünkü Beşiktaş'ın da bildiğim kadarıyla ve anladığım kadarıyla çok fazla zaten bir varlık yok. En önemli varlıklarından bir tanesi Dikili Taş meselesinde yetkiyi alarak başkan paraları harcıyor. Şimdi harcıyorsun. Eğer başarısızlık gelirse o başarısızlık Beşiktaş'ta her takımda olduğu gibi derin tartışmalar yaratır, derin problemler yaratır ve zaten Beşiktaş'ın mali durumu son dönemde ciddi bir tartışma konusuydu. Siz bu harcamaları yapıyorsunuz ve bir takım kuruyorsunuz ve o kurduğunuz takımda birçok eksik var. Hocası da yani Sergen Yalçın da şimdi söylüyor. Yani en başında şu işi yapsanız belki de böyle olmayacaktı. Şimdi sen Sergen Yalçın'ın elinde de koz vermiş durumdasın. Sergen Yalçın olası bir başarısızlıkta kardeşim ben ne yapayım geldim ve bana buralar söz verildi ama bunlar yapılmadı diyecektir. Dediğinde de başkanı ateşe atacak kadar kamuoyu gücü vardır. Umarım başarılı olur. Başarılı bir Beşiktaş'a ihtiyaç var. Rekabete ihtiyaç var. Ama ben şöyle bakıyorum. Sergen Yalçın kamuoyu yaratmayı bilen, yönetmeyi bilen, bunu da göstermiştir. Solskjaer mi, Sergen Yalçın mı? Şimdi değil. Geçmişte de öyle. 50 defa Sergen Yalçın derim. Basın toplantılarında bile o farkı biz tekrar göreceğiz. Yani insanların izlemediği bir Beşiktaş hocası vardı. Şimdi artık Sergen Yalçın'ı izlersin. Ne diyecek, ne yapacak diye. Ama burada özellikle başkanın başta planlamada büyük bir hata yaptığını söylemek gerekir. Bu adamı bu kadar sahip çıkmak, ben de onu anlamıyorum mesela. Ya belli bağırıyor. Bunu nereden görüyorsun Emre? Geçen sene Beşiktaş derbilerde büyük maçlarda belli ki primler verildi. Diğerlerinde yerli bir. Demek ki burada hoca oynatmıyor. İyi primler veriyorsun. Oyuncular çıkıyor oynuyor. Bu kadar net bence. Çünkü böyle bir şey olur mu? Yani sen Fenerbahçe'yi yeniyorsun, gidiyorsun. Küme düşmüş, küme düşmüş, küme düşmüş. Adana Demir'i hatırla. Adana Demir geçen sene ne zaman küme düştü? Ligin abartarak söyleyeceğim yani 5.
Çok çok önce.
haftası falan da herhalde yani küme düştüğünde. Küme düşmüş Adana Demirspor'a yeniliyorsun. Demek ki burada bir problem var. O zaman bilmiyorum Solskjaer vardı Beşiktaş'ın başında ama sonraki maçlarda da öyle yani. Geldin Galatasaray'a yenildin. Yendin sonra gittin yenildin. Fenerbahçe maçı keza aynı şekilde.
Demek ki burada hocalık bir şey yok. Parayla ilgili bir durum var. O yüzden Beşiktaş Başkanı en başında hatayı yapmıştır. Toparlayacak kimdir? Abi toparlarsa da şu durumda kamuoyunun nabzını düşürecek. Beşiktaş taraftarını da hedefe odaklayacak. Zaman isteyecek. Onları o işe inandıracak adam da bence şeydir, Sergen Yalçın'dır. Mesela başkan da orada bence stratejik bir şey yaptı. Ya ben bu kadar adam getirdim. Eğer başka bir isme gitseydi başka bir tepki olacaktı. Sergen Yalçın'ı getirerek kendini de bir taraftan koruyan noktaya doğru gitmiştir. Ama ben bu konuda başkanın çok geç kaldığını, gereksiz bu işi uzattığını, inat ettiğini düşünüyorum. Muhtemelen şundan oldu. Sergen Yalçın ilk geldiğinde de biliyorsun almak istedi. Ama orada Sergen Yalçın özel sebeplerini göstererek gelmek istemedi. Orada belli ki başkan inat diyelim ya da ego diyelim. Döndün dolaştın buraya geldin. Ne gerek var? Ne gerek var? En başta sen bunu yapabilirdin. Yani bir ay önce yapman gereken şeyi bir ay sonra yaptığın zaman bu yöneticilik konusu tartışılır o zaman. Tamam, hatadan dönmek şeydir, doğrudur. Doğru şeyi yaptığı zaman da onu desteklemek lazım. Vay sen böyle hata yaptın diyerek hareket etmemek lazım ama geç kaldığını düşünüyorum ben.
Abi ağzına sağlık. Bütün gündemi çok güzel özetledim bence. Sky Panorama'nın sonuna geldik.
Teşekkürler.
Sky Spor'a abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.